Ne kavga ediyorsunuz he? Ne kavga, kavga ediyorsunuz? Aysima.
Baba insan
Hadi bakalım, çık bakalım.
Yok.
Osman. Ne yapıyorsun? Osman. Oradan Osman. Oradan çık şurada büyük yerden kay gel bakayım. Git Rahel oradan çık şurada e, büyük yerden kay gel. Video çekiyorum. Meryem sen neredesin? Ha, Osman çıkıyor tırmanıp.
Baba hazırlan sen.
Tamam hazırım hadi.
Ya bırak ya.
Bağırmayın, bağırışmayın.
Baba. Siz merdivene niye geldin ya?
Sen nereden çıkıyorsun Osman? Bak ne güzel. Oo. Osman güçlü olmuş maşallah. Erkek olmuş erkek. Osman
Baba bana nasıl bir şey yapıyor.
nereye çıkıyorsun?
Ya bir git ya. Zor zor.
Ha, oraya mı çıktın sen? He? Ha, ha düştün mü? Ayağın acıdı değil mi? Yavaş yavaş.
Çok komik bir git.
Acele etme. Gel Aysima. Benim de videoyu çek bakayım. Basma hiçbir yere, tamam mı? Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, gelmiyor. Hadi baba sen de yukarıya gel. Hayır, merdivenden gel. Diğerleri gibi. Hadi. Baba. Meryem'in. Ay ay sen. Baba. Hadi baba merdivene gidelim. Oradan çık. Minik adamı boynuna yakar.
Ben şeyim, inceyim. Ben ne incesi, kalınım.
Ne?
Ben kalınım, yanıyorum. En kalını benim.
Ne? Üşümüyor musun?
Baba. Yo, terliyorum. Hadi yukarıya çık. Baba. Baba. Hadi sen üşümek yerine terliyorum. Hadi baba sen de yukarıya.
Çok koştum.
Sen de yukarıya.
Çok koştum. Hayır olmaz.
Al.
Devam edin, ben sizi fotoğrafını çekeceğim. Osman sen nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? He? Televizyonumuz var. Televizyondan izleyeceğiz. Şurası da bizim arabamız duruyor. Motorumuz. Mondial. Z E N O. E? Eğleniyor musun? Hadi yuvarlan top gibi. Osman, Orhan nerede? Osman. Orhan nerede Orhan? E? Ah, kurbağa mı oldun? Kurbağa mı oldun daha yeni? Ha, kaplumbağa nasıl yürüyor? Osman. Kaplumbağa nasıl yürüyor? <laughs> Osman. Kaplumbağa nasıl yürüyor? Osman. Kaplumbağa, kaplumbağa nasıl yürüyor? Kaplumbağayı göster bana, kaplumbağayı. Kaplumbağa nasıl yürüyor? Hadi göster. Ya öyle o kurbağa, kurbağa öyle yürüyor. Kurbağa, kurbağa öyle yürüyor. Ha. Kaplumbağa nasıl yürüyor? Kaplumbağa, kaplumbağa. Yavaş düşersin. Ne yapıyorsun burada? Bu niye dönüyor, döndürüyor? Durduralım bunu. Hı. Dikkat et düşme, tamam mı?
Osman. Git ablan gel çağır, gideceğiz. Hadi paşam. Herkes gelin, gidiyoruz. Yavaş yürü, yavaş. Rahel yavaş yürüyor. Yavaş yürü. Osman sen gene geldin.
Hadi baba hadi. Programım bitti.
Aha.
Sonu bu. Nereye gidiyoruz?
Evet. Şimdi geldik motorumuz yanına, yanına değil mi?
Baba nereye gidelim?
Şu montu al bakayım, montu kim?
Milyon.
Aa şeyinki, Osman'ınki oraya unuttum bak.
Aldı.
Aldı mı? Tamam. Şu şeyi oynat, oynat bakalım. Aa. <laughs>
Al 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 al. Motor sürücüsü. Osman! Osman nerede? Motor Osman bin.
Osman şu tarafa saklanmış bak.
Bin. Motor Hadi.
Binin, binin. Binin gidiyoruz.
Hadi. Hadi. Hayır sen buraya. Hadi bin.
Herkes kendi yerine binsin.
Ha? Dık dık da, dık dık da, dık dık da, dık dık da.
Yapma Meryem, ona dokunma. Osman bin.